Efendim havalarımız sıcak şu an. Kahramanmaraş 40 derecenin üstünde, belki de 49 derece şu an hava. Bu sıcaklıkta kendimizi serinlemek için bir nebze de olsa suyla kendimizi ıslatıyoruz. Başımızı, üstümüzü. Bu arada da sokak hayvanları, yabani hayvanların su içmeleri için elimizden geldiği için farklı noktalara su da bırakıyoruz. Bu şartlar altında, bu durumda bütün vatandaşlarımızın sokak hayvanlara su bırakmalarını birer kap rica ediyorum hepsinden. Yani biz nasıl 40 derecede dayanamıyorsak onlar da bizim gibidir. Belki de hava bugün daha sıcak, 49, yumurtayı koysan şu an asfaltta yumurta haşlanır eminim.